Adam ahlaksız. Karısını TikTok'ta oynatıyor. Bugün geldi bana haber. Hocam dedi, adam ahlaksız herif. Kanı bozuk, sütü bozuk. Kendi kızını açmış, saçmış. Sağda solda hareketler yapıyor. Onun lafını söylüyor, bunun lafını söylüyor. Kendi söylüyormuş gibi. Ve bu şekilde o TikTok'larla ne zıkkımsa o, onlarla kızını çekiyor. Deyyus. Kızını çekiyor. Kaç tane beğeni almış, kaç tane erkek kızının sağına soluna bakmış. Deyyus bundan hevesleniyor bir de özeniyor. Şu milletin haline bak ya. Bu adam son nefes imanla gidebilir mi? Bu kız son nefes imanla gidebilir mi? Bu açılmak saçılmak. Bir evin perdesi yoksa bir ev satılıktır ya da ev kiralıktır abisi. Ümmetin haline bak. Osmanlı ne hale geldi ya? Bu işe yanan tutuşan Efendi Hazretleri başka var mı dünyada hani? Varsa Allah sayısını çoğalsın. Bu zamanda en büyük keramet arıyorsun. Mahmud Efendi Hazretleri'nin kerameti var mı? Gözüne mi sokacaksın kerameti? Denizde yürümekse balıklar da yüzüyor orada. Uçmaksa leylekler Güney Afrika'ya kadar gidiyor işte. En büyük keramet nedir? Genç yaşta o hanım kızlarımızın simsiyah çarşafı giymesi Ağustos'un sıcağında. Sen kafana takke koyamıyorsun ya. Sıcak diye. Simsiyah çarşafı giymesi. Bundan daha büyük keramet var mı? O gencecik şu yavruların ya, çocuklara baksana ya. Bunların Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabe çocukları gibi. İnsan bunun uğruna canını verir ya, canını verir ya. Evladım, benim kabrime ateş doldurduktan sonra sen evlat değilsin ya. Sen berbat bir hayat yaşıyorsun. Senin ne işin var TikTok'la abisi ya? Yani bunun çok adı var da bu analar babalar bunlara hiçbir şey diyemiyorlar. Çocuğundan korkuyor ya. Sen doğurdun bunu. Bu senin kulun değil. Sana secde etmeyecek. Allah'a secde edecek. Allah'a kul oluyorsa olur. Olmuyorsa defolsun gitsinler. Kabrini ateş dolduracak. Haberin var mı? İdare, idare, idare. Nereye kadar idare ya?